Öğrencilerimiz on altı Mart itibariyle bir hafta tatile, yirmi üç Mart itibariyle bir hafta süre ile de evden internet ve televizyon kanalları üzerinden eğitimlerine devam edecekler açıklamasından sonra bizler de bu süreç içerisinde öğrencilerimizden alınan aylık ücret, aylık öğrenci ücretlerinde herhangi bir değişim olmayacağı, doğru mu?
Doğru.
Herhangi bir iş, değişim olmayacağını yani buradan ifade etmek istiyoruz. Ayrıca öğrenci servis taşımacılığı yapan araçlarımız da tamamen dezenfekte edildi.
Evet.
Bunu, bunu da burada ilave etmek istiyorum. Dezenfekte edildiğini, öğrencilerimizin ve velilerimizin bu araçlarımıza gönül rahatlığıyla bine-, binebilecekleri, bundan dolayı da yani bu hastalıktan kaynaklanan süreçte de yani herhangi bir paniğe gerek duymamaların gerektiğini buradan söylemek istiyoruz. Yani burada gerçekten tabii önümüzde ne olacak ne gidecek bunları kestiremiyoruz ama bu süreçte bunları bu şekilde ifade etmek bence şu anda yeterli diye düşünüyorum yani. Evet, tedbirlerimiz zaten arkadaşlarımız bunu paylaşıyor.
Tedbirlerimizi aldık biz. Evet.
İnternet üzerinden de paylaşıyor. Diğer okullarda da. Ama öğrenci ücret servislerinde herhangi bir değişim olmayacağını bunu belirtebiliriz. Yani şunda şimdi madem soruluyor herhangi bir değişim yok. Aynen kaldığı yerden devam edilecek. Doğru mu?
Doğru.
Bu bu kadar yani. Bunu tekrar tekrar yani öyle mi yapalım böyle mi yapalım demektense bu şekilde açıklamak daha doğru diye düşünüyorum yani.